Bilişim Hocası'ndan herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda bir punta makinesi yapımını anlatacağız. Sonrasında nikel şeritleri kullanarak pilleri puntalayacağız arkadaşlar. Hemen punta makinamız hakkında bilgiler vermeye başlayalım. Punta makinamızda bir adet on iki volt araba aküsü var arkadaşlar. Bir tane I kare C L C D ekranımız var. Şu şekilde arkasına lehimledik. Bir tane potansiyometremiz var. on K seçtim ben. Elimde on K vardı. Bir tane Arduino Nano kullandık. Bir adet beş volt röle kullandık. Ve bir adet de araba starteri kullandık arkadaşlar. Aynı zamanda şöyle kalın bir kablo kullandık. Bir tane buton, bakır uçlar kullandık arkadaşlar. Şimdi çalışma prensibinden hemen bahsetmek istiyorum. Burada bizim eksi kutbumuz var. Burada artı kutbumuz var. Normalde puntalama işlemlerinde ne yapıyorlar? İşte kısa devre yaptırıp puntalama işlemi yapıyorlar. Ancak onda şöyle bir sıkıntı meydana geliyor. Puntalama işleminin ne kadar yapılacağı belli değil. Yani bu biraz el hassasiyeti gerektiriyor. Onun için ben şöyle bir düzenek hazırladım. Punta makinasında şu butona bastığımız zaman Arduino'ya dijital olarak sıfır bir gidiyor arkadaşlar. Yani bastığım zaman bir gidiyor. bir gittiği zaman röleyi çekiyor. Röleyi çektikten sonra rölede starter'i çekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla puntalama işlemini ben e, potansiyometre kullanarak L C D ekranda görebiliyorum. Hemen bağlantıyı yapmak istiyorum. Şurada Arduino'mu besliyorum. Evet, ekrana yazımız geldi. Gördüğünüz gibi ekranda şu an süre on üç milisaniye şeklinde yazıyor. Ben burada map komutunu kullanarak potansiyometremi iki yüz milisaniye kadar yükseltebiliyorum. Yani süremi iki yüz milisaniye kadar yükseltebiliyorum. Kaldı ki iki yüz milisaniye çok yüksek bir değer. Bunu düşürebiliriz. Bu yazılımla alakalı bir durum. Süre sıfır milisaniye diyor. Butona bastığım zaman röleyi çekecek. Sonrasında bunu çekecek. Artıralım biraz. on milisaniye diyelim. on bir milisaniye. Bakın bastığım an hem röleden hem de starterden ses gelecek. Gördüğünüz gibi çok kısa bir süreydi. Arttıralım. Fark ettiniz değil mi sesi? Ve nihayetinde iki yüz milisaniye yaptığım zaman bakın basıyorum tekrar e, puntalama yapmıyor. İşte bu güvenlik açısından çok önemli. Bunu da yine yazılımla kontrol ediyoruz. Arduino kullanmamın sebebi buydu. Ard arda iki defa bastığım zaman puntalama yapmıyor. Bakın olmadı. iki saniye bekliyor. iki saniyeden sonra tekrar e, puntalama yapmaya hazır. Bakın iki saniye geçmesini bekleyeceğim tekrar. Bakın olmadı. Bir daha basıyorum. iki saniye geçtiği için tekrar puntalama yapıyor. Röleyi çektiği zaman rölede yeşil ışık yanıyor.
Bakın çalışmadı. Evet, tekrar çalıştı çünkü iki saniye geçti. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ee, yazılım hakkında paylaşımda bulunurum videoda, o sorun değil. Şimdi size anlatmam gereken başka neler var onlardan bahsedelim. Burada akünüzün şarj durumu punta süresini etkiliyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Yani akünüz doluyken yaptığınız şarj diyelim ki on milisaniye ise e, dolu değilken ya da biraz daha boşken e, on milisaniyenin üstündedir. Buna dikkat etmeniz lazım. Mümkün mertebe aküyü şarj edip öyle e, puntalama işlemi yapın. Zaten ayarlayabiliyorsunuz şuradan puntalama süresini. Ekranda net görünüyor mu bilmiyorum ama evet. Şöyle ayarlayabiliyoruz. otuz beş milisaniye olarak görünüyor şu an. Bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Bir de nikel şeritler hakkında bilgi vermek istiyorum. Nikel şeritlerimize gördüğünüz gibi şöyle bir genişlik var. Bir de şöyle kalınlık var. Gördüğünüz gibi bazıları esnek, bazıları sert. Şuna bakın mesela, daha sert. Daha sert. Daha yumuşak. Daha sert olanlar daha kalındır. Bunlar için punta süresini arttırmanız gerekir arkadaşlar. Kalınlığı da e, kullanacağınız akımın e, yüksekliğine bağlı olarak seçiyorsunuz. Yani düşük akım çekecekseniz daha ince, yüksek akım çekecekseniz daha kalın e, nikel şerit kullanabilirsiniz. Bu arada gördüğünüz gibi kendi kendine e, çalıştı. Bunun sebebi ise e, yanılmıyorsam e, butondan gelen e, parazitten kaynaklı. Onu da yine e, direnç ve yazılım kullanarak e, önleyebiliriz arkadaşlar. O paraziti halletmemiz gerekiyor bu arada. Nikel şeritlerimiz böyle. Bakalım daha ince neler var. Bunları ben laptop bataryalarından söktüm. Bakın daha ince nikel şeritler var burada. Bakın daha yumuşak nikel şerit var. Yani bu bunu elle hissedebiliyorum ince olduğunu. Ne yapacağım bunu? Puntalama yaparken puntalama süresini düşük tutmam gerekiyor. Evet, parazit yapıyor. Bu parazitin sebebini çözmemiz lazım. Muhtemelen U S B ile beslediğim için kaynaklanıyor. Ondan kaynaklanıyor herhalde. Onu yine direkt akü üzerinden bir tane e, işte V-in'den bir şeyler çekerek, kablo çekerek yapabiliriz. Evet, parazitten dolayı etkileniyor. Yine de bu bizim için çok büyük bir sıkıntı değil ama yine de çözmemiz gerekiyor. Hemen puntalama işlemine geçelim. Puntalama işlemi için pilin yüzeyini temizlememiz lazım. Şöyle temizlememiz lazım. Ve puntalama yapacağımız nikel şeridi ayarlamamız lazım. Nikel şeridi diyelim ki laptoptan çıkarttığım zaman yüzeyi görebiliyor musunuz? Üstünde yapıştırıcı var. Bu yapıştırıcıyı sökmemiz lazım. Ya da daha temiz bir şey kullanmamız lazım. Şunu kullanabiliriz. Evet. Bunu kullanmamız için de şöyle kamerayı bu tarafa doğru alalım.
Şimdi puntalama işlemine geçelim. Puntalama işleminde dikkat etmemiz gereken e, bir nokta var. Şimdi kısa devre olduğu zaman ne yapacak? E, enerjisini pile aktaracak. Dolayısıyla e, şu arada bir boşluk olmaması gerekiyor. Yani pille punta arasında bir boşluk olmaması gerekiyor. Bu boşluk olduğu zaman ne yapacak? E, o bölgeyi eritecektir. Hatta pili bile delecektir. Bu önemli bir nokta. Evet. Aldım. Bir de şu nokta önemli. İki tane uç arasındaki mesafe e, punta süresini etkiler arkadaşlar. Bu da ekstra bir bilgidir. E, bu da önemli bir bilgi. Bu arada parazit yapmaya devam ediyor. İyice bastırmamız gerekiyor. Evet. Bakın kaçta yapmışız? kırk üç milisaniye ile yapmışız şu an puntayı. Punta çok güzel oldu ama biraz fazla oldu gibi. Bunu ne yapmamız lazım? Ekrandan azaltmamız lazım. Ekrandan görünebiliyor mu? Şu an kırk üç görünüyor. Şöyle yapalım. Evet, on beş yirmi yirmi milisaniye civarında normal bir değer alıyorum. Tekrar kamera açımı değiştiriyorum. Bakın puntamız çok sağlam oldu. Evet, koptu. Şimdi tekrar yapalım. Bu paraziti çözmemiz lazım arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Tekrar video çekemeyeceğim. Zamanım yok. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Söylemiştim. Tam temas ettikten sonra puntalama yapıyorum. Basıyorum. Puntalama yaptım. Gördüğünüz gibi çok temiz, sorunsuz bir punta oldu. Bir tane daha yapalım. Evet, gördüğünüz gibi tam temas etmeden çalıştığı zaman şunun gibi bir durum meydana gelecek. O yüzden tam temas etmeden butona basmayın. Şu an bizde parazit olduğu için otomatik kendisi çalışıyor. Basıyorum. Gördüğünüz gibi tertemiz bir punta oldu arkadaşlar. Daha kalın bir şeritte yine punta deneyelim arkadaşlar. Bakalım sonuç ne olacak. Daha sert. Bu sert ama bunda yapıştırıcı var. Evet, şu kalın daha kalın görünüyor. Şunu hemen punta yapalım.
İyice bastırıyoruz arkadaşlar. Bastırmamız lazım yoksa kıvılcım atar tekrar. Görebiliyor musunuz? Evet. Bakın yetersiz geldi, gördünüz mü? Punta yetersiz geldi. Ne yapacağız şimdi? Biraz daha yirmi beş milisaniye civarına, yirmi yedi milisaniye civarına çıkarttım. Bu yirmi yedi milisaniye sizin e, cihazınıza da bağlı. Bakın. Çok sağlam bir punta oldu şimdi. Evet. Tabii ki bu kadar, bakın çok sağlam oldu. Görüyor musunuz? Katlanıyor artık. Çıkmıyor çünkü. Bayağı sağlam bir punta oldu arkadaşlar. Videoyu tek seferde çekmek için, fazla montaj yapmamak için kısa kesiyorum. Ee, söyleyecekleriniz varsa bunları yorumda belirtirseniz sevinirim. Abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.